Selamun aleyküm sevgili izleyicilerimiz. Tekrardan karşınızdayım. Zula oynuyorum bu akşam. Ee, rekabet modu Safranbolu haritası gireceğim arkadaşlar. Ee, epeydir video atmıyorum. Bakalım. Güzel bir video çıkarmaya çalışacağım. Fırsat bulamıyoruz arkadaşlar. İş güç çalışıyoruz malum. Güzel zevkli bir maç izletmeye çalışacağım size inşallah. Bu akşam kimse yok, tekim. Bu aralar herkes kendi yolunda. Bakalım şunu kapat. İnsanlar yoruluyor arkadaşlar. İş güç malum. Bu da biraz zor buluyor ya. Arkadaşlar bu arada e, benim Valorant videolarım da var. Onları da izleyelim. Onlara da destek verelim. Maçı da buldu zannedersem maç başlayacak. Hemen başlasın. Güzel bir video çıkaralım. Hemen bitirelim. Tamamen konsantrasyon. Bakalım ne tarafta başlayacağız. İnşallah bombayı korumada başlarız ya. Bomba kurmada başladık mı sıkıntı ya. Hani beş dört bile geçsek oraya millet bir rahatlıyor ama bomba kurmada başladık. Tüh, Allah kahretmeye.
Bombayı kur ve patlat.
Selamun aleyküm. Bakalım karşı. Denk bir maça benziyor. Bakalım bir. Bu ne la? Lan girdiler mi aya? Ben giriyorum abi. Direkt bombayı kurayım. Varın da şunu bir asist alayım.
Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı.
Çukur çukur. Üşenmedi de oradan dolaştı geldi ya.
Attım mı ona? Helal.
Gladio kazandı.
Takım. İyi bir asist. Bir asist, bir asisttir arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
Karşıda Noel Baba var. Bir ara sanki Noel Baba, Noel Anne falan vardı bu oyunda diye hatırlıyorum. Böyle sağlam da oynarlardı. Lan dedim ortaya doğru atayım bir tane. Şu silahı değiştir abi. A U K'a geçelim biraz da. Mit var. Lan bizim çocuklara bak ha. Pusuyor musuyor ama iyi oynuyorlar ha.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Ben de biraz yavaştan oynayayım ya. Ben hara güre basıyorum bizim takım varmış gibi. Adamlar bekliyor abi. Bak bak bombayı nereden atıyor. Elime tüküreyim. Kısa var. Adam vuramıyorum bak. iki bir oldu maç. Ayağımla oynadım mı? Adamın adı ayağımla oynadım. Ya o kadar sesi niye verdin ki sen şimdi? Tünel. Dedim.
Zula kazandı.
Dedim keke dinlemedin meke.
Bombayı kur ve patlat.
Biraz sakin oynayacağım ya, dur bakalım. Indira Gandhi.
Gele gitti. Lan tünel gelmiş.
Birader info versene. Eşek misin? Ha? Var mı bir sıkıntın? Söyleyebilirsin.
Zula kazandı.
Aşkın olayım.
Bombayı kur ve patlat.
Sende kalayım.
Tam kafadan bir kişi kaldı.
Ama onu bir kere yerler be oğlum. City City kendi base'i.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Mid'den B'ye dalsam mı? Tek başıma olmuyor ki arkadaşlar. Şimdi bunlar benimle oynamaz.
Alt tünel var.
Alt tünelde. Ben şu Groza'ya bir geçeyim ya. Ha yok lan, tek tek gideyim dur. F N F L Pro'yu alayım şimdi sizin için. Çözüleceğim arkadaşlar, durun elim biraz ısınsın. İlk maçımda. Eee ceberdi. B kuruyor B.
Kurma. Kur kur ya. Adam site'da yatıyormuş ya.
Bomba kuruldu.
Eskiden hızlı bomba kurma falan vardı. Ya ne yapıyorsun oğlum ya? Allah Allah.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Doğrudan gideceğim, sniple vuracak beni. İçime doğanı yapmayacağım bu sefer. İçime doğmayanı yapacağım. Buradan gideceğim arkadaş.
Yedi.
İki city var. Birini aldım.
Bir kişi kaldı.
Eh.
B git, B git, B git, B git.
Onu da ben alayım.
İki kişi. Gladio kazandı.
B N Fal Pro'ya bak lan. Denenenenen.
Bombayı kur ve patlat.
Ey gidey on bir ay sultanı desin arkadaşlar. Ta kaç yıl oldu o çıkalı ya. Geldi geldi. Kısa başı.
Can bir onun ya. Canı bir onun.
Köşeden kesiyor. Dark. Dark.
Abi bir de niye bakmıyorlar, ben onu anlamadım ki. Tünel var. Ben,
Adam ölmeydiniz iyiydi. Adamın canı ondu ya.
ben Smith alayım bak. Traktör arkası.
Uzun geldi, uzun geldi, uzun geldi.
Bu tüneldeydi, dikkat et.
Gladio kazandı.
Helal. beş üç.
Bombayı kur ve patlat.
Bak gelmedi şimdi.
B bir.
Yeşil bir canımız.
Traktör arkası. Ben ne alıp sniper aldım ki? Gezeyim Groza'ya ya. Elim ısınmamış Groza oynama şey sniper oynamaya çalışıyorum. Lan şerefsize bak.
Zula kazandı.
beş dört bu tarafa geçiyoruz.
Canı az mı?
Bomba bölgelerini koru.
Şimdi başlayalım bakalım. Küçük küçük.
Sen bir git bakayım.
Temiz iş.
Tünel.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Başlayalım dedim mi başlarız. Pıcağımı da kodum. Ah.
Gladio kazandı.
Canım yodi.
Bomba bölgelerini koru.
altı dört oldu arkadaşlar. Lan sonuncu olmayak bunda.
Mid koşuyor mid.
Mit başı mı dedi.
Tam kafadan.
Ah üst tünel alt tünel iniyor. B oynuyorlar, B oynuyorlar, B. İkisi de B'de. Kızın canı az.
Kıra bak sen kıra.
Tünel gibi bir şey. kırk altı mavi.
Canı bu sefer harbiden bir yani. Ben ona attım o kadar. O nasıl ölmedi ya? Tünelde dönebilir ha. <clears throat> Ya dalsalar alır yani. Alır ne lan? Bence bu A'ya gidecek. Tünelden götüm götüm. Gitmemiş ya lan.
Gladio kazandı.
O zaman helal bizim uşağa.
Bomba bölgelerini koru.
Ulan V I P adam vurma da. Sonuncu olmayak ulan. Ya elim ısınık değil ki. Girdim direkt video çekeyim dedim.
B R H üç.
Adamlar inat etti, hep B'ye oynadı.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ya of, şarjörüne tüküreyim ya. Ya bu da var ya.
Zula kazandı.
Kanka bak işte kırığa da kırıktaki bizi vurmasın. Bak sniper'la nereye bakaysın anlamadım.
Bizi biraz tuttum ya.
Bomba bölgelerini koru.
Canlı tuttum dayı. Biraz sağ tuttum ya.
Gözlerim döndü yalan oyun oynamaktan.
Uzun var.
Bir kilo.
Uzun var.
Bir tane daha var mı?
İki kişi.
Evet.
Ulan kısadaymış herif. Şey, bitti.
A-site. Böyle dayı adam bana kadar çıkıyor. Adam bana çıkıyor, tamam mı? Sen de kısadasın.
Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Adam vursan daha iyi olurdu ama neyse. Uzun uzun da. Uzun da.
Lastik lastik.
A dönebilir. Birisi S'ye gitsin.
Gladio kazandı.
Lastikteydi ya, biliyorum ya.
Bomba bölgelerini koru.
Şimdi inat ederler A'ya girmeye. Hadi bakalım gelin A'ya gelin. Midi zorlarlar ama kısadan iyi döndüm ya. Bunlar gene B'yi zorlayacaklar.
Adam mid girmiş. Mid mid. Adam mid girmiş.
Bomba kuruldu. Tek başına.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ha işte kafa yedi şırank bu.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Lan oğlum sizin yüzünüzden ben atamadım.
Bir kişi kaldı.
Bu da tünelde değilse ben de bir şey bilmiyorum.
Tam kafadan.
Yat bakayım aşağı, öyle hoplayıp zıplamayla olmuyor o işler.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi lan iki adam daha. Hadi lan Kemo. Uzun gidiyorum abi bu sefer. Ah uzun uzun. Birinci canı az. Oyuna. Girdi geliyor. Uzun girdi biri. Traktör arkası dikkat et. Abi nokta info ya. Nokta ya. Biri de sarıda. Helal.
Net
Helal, bunun canı az idi.
Net X attı.
Nerede?
Gitme.
Kutu arkası.
Gitme.
Aha. Bu şimdi bu adam ele alırsa var ya, ben hiçbir şey demiyorum ya. Harbiden hiçbir şey demiyorum ya.
B gidecek değil mi?
Üstüne de doğru çıktı. Fake etmiş olabilir, bilmiyorsun.
Ben de oyun sesi kısık, haberiniz olsun. Size göre oynayacağım.
Bomba kuruldu.
Pembeli bıçak. Mavili silah. Kırmızılı tabanca. Bunlarda hiç C dört var mıydı? C dört yoktu galiba bunlarda ya. Hiç kimse atmadı C dört. Bence alır ya. Ben bu çocuğa inanıyorum. Aha! Alamadı.
Zula kazandı.
Ya hareketlere bak ya. Şam eşeği.
Bomba bölgelerini koru.
Kısa gideyim abi bu sefer. Kısa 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 geliyorlar. Ay arkadaş ya.
Biri var.
Oğlum. Taarruz döndüm.
Bu maçın uzamaması lazım. Benim salaklığım uzadı ya. Aha. Biri kısa, biri A site.
Bomba kuruldu.
Kısa kısa.
Gereksiz bir hareket.
Zula kazandı.
Mükemmel bir atlayış. Bunlar A'ya fena girmeye başladı ha.
Bomba bölgelerini koru.
Ben dur şunlara bir...
Doğru doğru.
Ben şunlar...
Ben kısa tutacağım.
Kısa ben geçiyorum kanka ya. Ya da uzun git.
Tamam o zaman sen. Sen geç sen geç hadi.
Tamam.
Güzel vuruş güzel vuruş. Canı bir canı bir canı bir. Bu kadının canı bir. Bir adam bayağı vurdu.
Info.
Var. Kadının da. Canı az. Bizim adam bayağı vurdu. Kısaya bizim adam kısaya. Var. Tam birisinin canı az, kadının canı az. Biraz safe oynayın. Bak Dark.
Ah karanlık. Çöpe geçti.
Dark'taki adamı görüyorum ya.
Tünel.
Kısa bak, kısa bak, kısa bak.
Tünel.
Kısa kısa. A'da A'da.
Uf.
Dayı tünel değil.
A girdi. Yo tünelden koştu geldi kısa ya. Tünelden ses aldım çünkü.
Bomba kuruldu.
Helal.
Eline koluna sağlık. Helal.
Vallahi vurdu herif ha. Helal olsun. Arkadaşlar ilk oynayışa göre on üç adam vurdum ha, gene iyi.
Eyvallah, elinize sağlık.
Hele başlarda çok kötüydüm elim ısınana kadar.
Bomba imha edildi.
Ama açıldık sonradan.
Gladio kazandı.
Çocuklar da güzel oynadı. Maçı da kazandık.
Maçı kazandın.
İlk üçe giremedik olsun ya. İlk maçtan da ilk üçe gireceğiz diye bir şey yok. Alguş. Şak şak. Tıp. Şey, ayağımla oynadım. Çocuk da kaç yaptı sonuna doğru ben de vuramadım. Oyunda mı bir şeylik var anlamadım yani. Bir de taktukaya mı getiriyor? Bak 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 oyun dondu şimdi. Oyun kapanır, bir şeyler olur şimdi. Her şey olur yani. Hah geldi. Abi kimse var mı bizden? Yok. Kimse gelmiyor. Kokain çevrim içi oldu. dört bin X P verdi. Neyse Allah bereket versin. Arkadaşlar ee, videolarıma beğenip abone olmayı, yorum atmayı unutmayalım. Keşfete düşelim videolarımızı. Çok az kaldı arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Sizlerin desteğiyle buralara kadar geldik. Sizler, sizlere bunun için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.